Atatürk varsa Cumhuriyet vardır. Atatürk varsa özgürlük vardır. Atatürk varsa kadın hakları vardır. Ve Atatürk varsa umut vardır. Çünkü o yalnızca bir komutan, bir devlet adamı değil, bir milletin yeniden doğuşudur. Bir uygarlığın küllerinden yükselen sesidir. Cumhuriyet onun en büyük eseridir. Ama o eserin içinde sadece bir yönetim biçimi değil, bir yaşam felsefesi vardır. Cumhuriyet, halkın kendi kaderine sahip çıkması, kulun yurttaşa dönüşmesidir. O, bu dönüşümü milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır diyerek başlattı. Bu söz, Anadolu'nun yüreğinde yanan bir meşale oldu. Ve o meşale hiç sönmedi. Atatürk varsa özgürlük vardır. Çünkü o, özgürlüğü yalnızca düşman işgalinden kurtulmak olarak görmedi. Özgürlük düşüncede başlar. Vicdanda, iradede, kalpte filizlenir. Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller, diyordu. İşte o nesiller bugün hala onun ışığında yürümektedir. Atatürk varsa kadın hakları vardır. Çünkü o, toplumun yarısının geri kalmasıyla hiçbir milletin yükselemeyeceğini biliyordu. Bir toplum, cinslerinden yalnız birinin ilerlemesiyle değil, ikisinin de ilerlemesiyle yükselir. Bu sözüyle Türk kadınının tarih sahnesine yeniden dönüşünü müjdeledi. Seçme hakkı verdi, seçilme hakkı verdi. Kadını eğitime, sanata, siyasete taşıdı. O günden sonra Türk kadını sadece evin değil, meclisin, okulun, laboratuvarın, sahnenin de öznesi oldu. O günden sonra kadının sesi, Cumhuriyet'in sesiyle bir oldu. Atatürk varsa eğitim vardır. Çünkü o bilir ki cehalet zinciri kırılmadan hiçbir millet özgür olamaz. Köy enstitüleriyle, millet mektepleriyle, halk evleriyle bir seferberlik başlattı. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir, dedi. Bu sadece bir söz değil, çağlar ötesine uzanan bir pusulaydı. Atatürk varsa sanat vardır. Çünkü sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuştur. O ulusun kültürünü yeniden canlandırdı.
Evet değerli arkadaşlar, bugün Cumhuriyetimizin 102.
Heykeltıraşlığa, heykeltıraşlığa, çağ.
yılını <coughs> kutluyoruz ve başta ebedi önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silah arkadaşlarını buradan minnetle, özlemle, şükranla anıyoruz.
Türkiye sadece
Değerli arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu çalışma ben X'te de, X hesabımda da paylaştım.
X'teki hesabın ismi Hasan Oğlan Köy Enstitüsü. Köy Enstitülerinin tarihini, geçmişini bize anlatan bir gerçekten tarihten belgeleriyle <coughs> bize bir arşiv, bir belgesel gibi ışık tutan bir hesap. Mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Tekrar 102. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun diyorum. Ve tabii piyasalara döneceğim. Bu videoyu izleyebilirsiniz. X hesabında var. Detaylı bir şekilde görebilirsiniz. En son videonun devamında burada paylaşmaya çalışacağım. Şimdi dönelim piyasalara arkadaşlar. Piyasalarda volatilite bazı sektörlerde biraz daha fazlaca kendini gösteriyor. Biliyorsunuz hafta içinde ben özellikle altınla ilgili yaptığım yorumlarda tekrar ederek bunu da söyleyeceğim. 2023'ün Ekim ayında 1800 dolardan 4000 dolara gideceğini söyleyen bir kişi olarak ve bunu sürekli paylaşan bir kişi olarak özellikle geçen haftadan itibaren de 4000 doların üstündeki hareketin 4000 doların üstündeki hareketin kısa vadede kalıcı olamayacağını, 4250-4300'e kadar bir potansiyel olduğundan bahsetmiştim ki bakın 4381, yani bu zamanki en yüksek tarih, en yüksek seviye görüldükten sonra beklediğim o satış, bu satışın nereye kadar olabileceğini de paylaştım. Tabii ben bunları söylerken bu çalışmalarımın hepsini ben <coughs> çok özür dilerim, her gün düzenli bir şekilde eğitim grubumda paylaşıyorum. Yani bu özel eğitim grubum dediğim çalışmayı siz de katılabilirsiniz. Bu eğitimlerde, bu çalışmalarda hem ders alıyorsunuz hem de günlük piyasa tahminlerini, çalışmalarını görebiliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz bunu internet olarak alabilirsiniz. İsterseniz ya ben bu işi, sistemi, yöntemi tamamen daha meslek yapmak istiyorum, tamamen tam odaklı bu işe girmek istiyorum diyorsanız özel eğitim. Özel eğitim gibi mutlaka bunun hepsini yapmak isteyebilirsiniz ama öncelikle belki internette başlayıp bakayım göreyim neler oluyor neler bitiyor burada diyebilirsiniz. Veya sınıf eğitimine katılabilirsiniz. Tüm detaylar zaten sayfamda göreceksiniz. Katıldığınız takdirde de her gün düzenli bir şekilde çalışmalarımı görüyor olacaksınız ve mantığını, sistemini anlatıyorum sizlere. Şimdi ne demiştik? Dedim ki artık burası zirve, büyük olasılıkla ilk etapta zirveyi teyit ettikten sonra ilk etapta %12'lere kadar bir satış olabilir. %7 ile %12'lik bir satıştan bahsetmiştim. İlk satış geldiğinde %8. İkinci satışsa nereye geldik? İkinci satışta da bakın %11,5'lara gördük. Şimdi ilk satışları ben aslında X hesabımda diyorum ya paylaşıyorum. Yani bu vadeli işlem. Burada 4097 diyorum ama ben 4350'den de 4320'den de satışlar yaptığımı ve X hesabımda paylaşmıştım. Ona geri dönüp bakabilirsiniz sayfada. Gümüş için de aynı şekilde aynı mantık üzerinden çalışarak gün içinde bakın saat dakika vererek bunları paylaşıyorum. Yani ben gümüş düşecek, altın düşecek veya altın yükselecek, gümüş yükselecek derken bu aradaki hareketleri dahi yakalayıp paylaşıyorum arkadaşlar. Ve bunun mantığını da eğitim grubunda anlatıyorum. Özel eğitimde de tabii ki bu işin tamamen nasıl olduğunu katıldığınız takdirde anlatıyor ve mantığını paylaşıyor oluyorum. Şimdi değerli arkadaşlar dün itibariyle bakın %11'lik satış yakaladıktan sonra dün itibariyle şöyle bir paylaşım oldu. Bunu birçok arkadaşım gördü. Dün mesela saat 10.48'de gümüş 46.400'den alış yapıyoruz. Altın aynı şekilde altında bir alış yaptığımı o anda paylaştığımı yaptığımı o an paylaştım X hesabında. Bakın mesela altın saat 10.40 3928'den alışa geçiyorum dedim. Sonra altın geri çekildikten sonra bakın gün içinde altın geri çekildikten sonra hemen göstereyim. Gün içinde sabah seansı biliyorsunuz biz yarım günlük 3900'lerden tekrar bir alış yaparak hem paçavra yaptım bu geri çekilme iyi bir alış fırsatı dedim. Bakın ondan sonra benim ortalamama göre ben yüzde kaç tepki yakalamışım? %3'lük tepkiyi yakalamışım. Zirveden itibaren de %10'un üstünde satışı yakaladığımı zaten söylemiştim. Şimdi değerli arkadaşlar bir kişi çıkıyor büyük resimde ne olabileceğini söylüyor. Birkaç gün içinde ne olabileceğini söylüyor. Orta vadede ne olabileceğini söylüyor. Şu saatte nereye yükselebilir veya şu saatte nereye düşebilir bunu da söylüyor. Bunu da paylaşıyor. Bunu elbette yapabilen insanlar vardır. Paylaşırlar mı, paylaşmazlar mı onu bilmem. Ama ben Recber X hesabımda yıllardır onu çalışıyorum. Binlercesini paylaştım. Yani her piyasaya dair de paylaşıyorum. Şimdi o zaman geldiğimiz noktada hemen dönelim. Son yorumu yapalım. Altında beklediğim tekrar 4000 doların üzerine geldik. Peki bundan sonra altında ne olur? Bunun tabii ki detaylarını anlatıyor olacağım. Bu büyük büyük yükselişin düşüşüydü. Kar realizasyonuydu. Şimdi bu tepkinin biraz daha önümüzdeki 24-48 saatlik çerçeve içinde 4000 bölgesinde gezerek tekrar 4100'lere gelmesi olasılığı var. Böyle bir durum aslında büyük resimde distribüsyon aşamasının başladığının işareti. Yani ne demek distribüsyon? Yani dağıtım aşaması. Aynen benim Özellikle bu yıl hemen şöyle bir daha şunu göstereyim. Özellikle neden böyle aldı? Günlük alayım. Şöyle yapayım. Özellikle 1800 dolarlarda bir distribüsyon aşaması, bir ayı tuzağından bahsetmiştim. 4000 dolar demiştim. Şimdi de bunu söylüyorum. Diyorum ki son dönemde artık zirvedeyiz. Burada bir distribüsyon, yani dağıtım aşaması olacak. Altında 1800 dolarda akümülasyon dönemi, toplama dönemi demiştim. Şimdi de distribüsyon, dağıtım dönemi diyorum. Yani dağıtım döneminde neler oluyor? Fiyatlar çok fazlasıyla zikzak yaparak zaman içinde burada dağıtım yapıyorlar ki önce bir korku, sonra coşku, sonra tekrar korku, sonra tekrar coşku ama daha büyük resimde daha uzun vadeli düşün işaretleri olarak zirvede oluşan hareketlerin özelliğini anlatıyorum. Bunu derslerde anlatıyorum ki insanlar artık net bir şekilde anlayıp ona göre kendileri de pozisyon alıp kendileri de karar verebilir noktada oluyorlar. Evet, altında artık tepe bulundu. Tepkiler tabii ki gelecektir. Zaman zaman aa bak gördün mü altın düşüyor artık toparladı deyip ama zaman zaman dramatik düşüşlerde göreceğiz. Aa bak gördün mü altın demek ki dönüyormuş diyecekler. İnsanlar bunları söyleyecek. Onun için daha bilinçli, daha farkında olarak gitmekte fayda olur. Bunu da ben her gün günlük eğitim çalışmamda zaten bahsediyorum, anlatıyorum sizlere. Dediğim gibi ne yapıyorsunuz? Buyurun günlük çalışmalarımı her gün görebilirsiniz. Özel eğitim, ben bu işi tamamen yapmak istiyorum veya sınıf eğitimi diyerek de bakabilirsiniz. Şimdi o zaman dönelim. Peki dün daha başka ne yaptık? Dün başka bir şey daha yaptık. Mesela gümüş aldık. Bakın gümüş için de aynı şekilde. Gümüş için de aynı şeyi vermiştim. Satış vermiştim. Kaçlardan? 53'lerden. Bakın 53'lerden 54'lerden sonrasındaki hareketi görüyorsunuz. Neredeyse gümüşte %17'lik satış yakaladı. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Ve yine dün gümüşte harika bir yerden alış yaptım. Saatini de yazdım. 10.48 ve 11.30 civarı. Hemen bakalım. 10.48 nereye denk gelmiş? Pardon. 10, evet saat 10.48 nereye denk gelmiş? Bakın şuralara bakacak olursanız 10.48 ilk alış yeri. İkinci alış yeri bakın değerli arkadaşlar onu da paylaştım. 45.600 bakın. Zaten ortalamamı da burada yazdım en son. Dedim ki gümüş ikinci alışı da yaptık 45.80. Altın ikinci alışı yaptık 3918. Yani gümüşte ve altında güvenli bölgeden alışımızı yaptık. Bakın harika bir hareket. Peki gümüşte nereye gidebiliriz? Gümüşte de distribüsyon biraz daha uzun sürebilecek bir zaman diliminde olacaktır. Gümüşte de sanıyorum ki şurada 49-50 aralığı birkaç gün içinde göreceğiz. Stabile döneceğiz. Belki bir kere daha zorlayıp sonrasında tekrar aşağı gelecektir. Yani şu hareketin olma olasılığını söylüyorum. Beklediğim hareketlerin hepsi gayet, gayet güzel gelişiyor.
Ama sonrasında düzeltmenin biraz daha devam gelecektir. Ama gümüşün özelinde kendi içinde bir çalışması var. Ondan da bahsedebilirim. Siz de bu detayları görmek isterseniz sayfama bekliyorum. Şimdi sırf bu değil tabii ki mesela. Endeks, bakın Borsa İstanbul. Hatırlayacaksınız. Borsa İstanbul'da bakın son bir yıldaki şu, yani bir yılda geçeyim de geçen 2024'teki büyük düşüş öncesi söylediğimi, buranın dip olduğunu ve bu bölgelerde her büyük dalgalanmayı yakaladığımı ve dipten de çok güzel yükselişi yakaladığımı biliyorsunuz. En son 22 Eylül'de 11.500 lira verdiğim satış ve yine bakın alış verdiğim seviyeye bakar mısınız? Geçen gün. Yani geçen günden kastım da şu değerli arkadaşlar. 20 Ekim. 20 Ekim'de yaptığım çalışmada bahsetmiş olduğum alış ve arkasından görüyorsunuz borsadaki yükseliş neredeyse %13'leri buldu. Bakın. Pardon, %11'leri buldu. Özür dilerim. Ve bu bölgenin direnç olduğunu, stabile gireceğinden bahsettim. Evet, biraz daha stabile gireceğiz. Belki biraz daha zorlamaya çalışacağız önümüzdeki hafta. Ama bu bandında borsa tarafında bir önceki yorumumda da bahsetmeye çalıştım. Şimdilik direncin 11.200, aşağıda da 10.700 gibi bir bantta, ama öncesinde biraz daha 10.800'e yakın bölgede bir destek. Yukarıda da birkaç günlük zaman dilimi içinde 11.000 biraz üzeri. Yani %2, %2,5 bir bantta biraz daha stabile bağlayacağız. Sonra belki biraz zorlamaya çalışırız. Kağıt bazında çok güzel kağıtlar da var zaten. Mesela bunlardan bir tanesi Tüpraş harika gitti. Bakın yeni rekorlar gelmeye devam ediyor. Mesela paylaştığım kağıtlardan da bir tanesi tabii ki bu. Şok Market harika gitti. Yani çok hisse, çok çalışmada yakaladığım grafik var. Siz de bunları görmek isterseniz bekliyorum. Şimdi gün içi yaptığım çalışmalarda gerek endeks, gerek parite, gerek emtia hiç fark etmiyor arkadaşlar. Kriptolar, bunlar fark etmiyor. Son günlerde özellikle eğitim grubunda bahsetmeye çalıştığım bir kripto var. ZEK. Diyorum ki bu kağıt büyük olasılıkla son bir zirve deneyecek. Sonrasında büyük çöküş önümüzdeki aylarda hemen değil, gelecektir. Ve en son paylaştığım, yaptığım çalışmada da gayet güzel bir yerden yakaladığımı ve bunu paylaştığımı da zaten biliyorsunuz. İki gün paçal satacağız. Bakın birinci paçal, ikinci paçal, hatta üçüncü paçal, hatta dördüncü paçal satış bile olabilir dedim. Yani ne dedim biliyor musunuz? Şunu söyledim. Çok da gaza gelmemek lazım birilerinin. Şimdi ben satışları yapıyorum. Dedim ki şurada bir satış yapıyorum. Sonra şurada bir satış yapıyorum. Sonra şurada bir satış yapıyorum. Bu çok kısa periyot grafikte bunu görüyorsunuz. Ve sonrasında bakın neredeyse ortalama %7'lik bir düşüşü şeyde yakaladık. Bu kriptoda yakaladık.
Gayet güzel gidiyor. Yani burada X hesabımda yaptığım o anki paylaşım, saat dakika veriyorsam bu o an için beklentimi gösterir. Bunları zaten yıllardır yapıyorum dediğim gibi birçok hissede yapıyorum. Son günlerde özellikle eğitim grubunda bahsetmiş olduğum bir kripto var. Diğer kripto. Neydi bu? Değerli arkadaşlar, bu Trump. Eğitim grubundaki arkadaşlar hatırlayacaklar. Şunu söylüyorum. Yani Trump'ın kendine has bir özelliği var. Çıktığı günden beri neredeyse ben Trump'ı 50'lerden 7 dolara düşebileceğini, sonra şu bir günde %80 yapmış olduğu yükselişi de bir gün önceden söylediğimi biliyorsunuz. Ve sonrasında daha büyük resimde daha büyük şeylerden bahsetmiştim. Kısa süreli düzeltme ama beklediğimin dışında da gelişmeler oldu tabii ki burada özellikle. Ama son günlerde tekrar Trump'ta böyle bir ihtimalden bahsediyorum ve gerçekten çok güzel bir hareket başladı. Trump'ın kendine has bir özelliği var ve burada özellikle Nisan'da ve Temmuz'da yaşanan yükselişin benzeri, hatta belki bunlardan biraz daha farklı olarak da çok daha iyi, güçlü bir yükseliş gelebilir. Trump dedikten sonra Bitcoin beklentimde hiçbir değişiklik yok. Kriptolarda bir değişiklik yok. Amerikan hisse senetleri, bunlarda da şu an için özellikle Amerikan borsalarında beklediğim kar realizasyonu maalesef beklediğim gibi gelişmiyor. Ama hisse senetlerinde benim hisse senetleri listem var. O listede harika gidiyor. Mesela bunlardan bir tanesi Google, Apple, Tesla, 5-6 tane çok önemli. Nvidia mesela, bunlar güçlüler listesinde vardı ve güçlü olmaya devam ettiler. Şu an için buralarda zirveye yakın olduğunu düşünmeye devam ediyorum ve zirveye yakın olduğunu düşünerek iyi bir kar realizasyonu yakın diye düşünüyorum. Evet değerli arkadaşlar, şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Siz de eğitimlerime katılabilirsiniz. Gerek sınıf eğitimi, gerek özel eğitim, gerekse günlük çalışmalar için sayfamı ziyaret edebilirsiniz. Evet, tekrar size Cumhuriyet Bayramımızı kutluyorum ve Hasan Olan Köy Enstitüsü'nün yapmış olduğu şu çalışmayı izlemenizi tavsiye ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Görüşmek dileğiyle.
1926'da Medeni Kanunla herkesi eşit kıldı. Kadınla erkeği, yoksulla zengini, köylüyle şehirliyi aynı hukukun çatısı altında buluşturdu. Atatürk varsa bağımsızlık vardır. O, bu uğurda tüm bir ömrü savaş meydanlarında geçirdi. Ama hiçbir zaman kişisel bir zafer peşinde olmadı. Zafer bir gayenin elde edilmesidir, diyordu. O gaye, milletin özgürlüğüydü. Bağımsızlık sadece silahla değil, ekonomiyle, eğitimle, kültürle taçlanmalıydı. O yüzden